Evet, hayırlı günler arkadaşlar, hoş geldiniz. beş Aralık iki bin yirmi dört Perşembe günü hepinize, gününden hepinize merhabalar. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Evet, sıcaklıkla başlayalım. Ee, yavaş yavaş ılıman havanın etkisine inşallah giriyoruz arkadaşlar. E, çünkü gerçekten e, bu İç Anadolu doğusunun özel arkadaşlar, İç Anadolu doğusu ve Doğu Anadolu kardeş arkadaşlarımız da dondu adeta diyebiliriz. E, biraz ılık hava gerekiyor. Ve bayağıdır yağışlı gidiyoruz arkadaşlar. İstanbul'da azar azar üç gündür yağış vardı maşallah. Bugün biraz hava açtı. Şimdi arkadaşlar şöyle ılık havaya kısaca bakalım. Gerçekten ılık havanın bayağı bir etkisine gireceğiz gibi görünüyor. Hala arkadaşlar böyle uzun vadeli tahmin yapıyoruz kanalımıza. Fakat Aralık ayı tabii ko- komple kayıp değil inşallah. Değişimler olabilir. Kutup girdabı biraz tabii arkadaşlar Amerika'dan yana döndüğü için biraz daha gelecek soğukların zayıf olmasına neden olabilir arkadaşlar ama hemen yakınımızda gelişen böyle kütleler, böyle geniş devasa kütleler de böyle arkadaşlar yakınımızda Allah'tan gelişebiliyor. Yani bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Mesela e, yani kuzeyimizde çok kuvvetli değilken arkadaşlar bir anda bize geldiği anda bir anda buradaki soğuk havayla, e, buradaki enerjiyle arkadaşlar evvelallah bir anda yakınımıza gelip de büyüyen soğuk hava dalgaları da var. Yani bunu unutmayalım. E, böyle sistemler görünüyor arkadaşlar. E, şimdi e, şu an arkadaşlar ılık havanın durumuna bakalım yani. E, ılık havadan bahsediyoruz. Şimdi yarın biraz şöyle ılımanlaşabiliriz arkadaşlar. E, İç Anadolu doğusu ve Doğu Anadolu'da geceler çok soğuk olmaya devam edebilir. Evet, ardından arkadaşlar şöyle pazar günü biraz e, yağışlarla biraz daha serinleme olabilir ama pazartesi, pazar akşamından itibaren evet arkadaşlar akşam saatleri bile ılık hava başlayabilir e, pazar günü. E, Marmara'da başta olmak üzere e, Ege'de de bekleniyor. Zaten en çok Marmara etkileneceği için arkadaşlar Marmara'yı ön plana çıkarıyoruz. Çünkü e, neredeyse Adana'dan bile daha çok etkilenecek gibi görünüyor ılık havadan. Adana'dan bile daha çok ısınacak gibi görünüyor e, Marmara. Önümüzdeki ayın on birinden arkadaşlar on bir on ikisi gibi bir soğuk geçiş olabilir. Ondan sonra tekrar ılık havaya devam edebiliriz. E, ayın on dördü on beş gibi. Tabi burada arkadaşlar on gün gösteriyor. Aslında e, Windows on beş güne geçmiş durumda şu an için. Bu eski sürüm olduğu için e, bu kadar gösteriyor. Yani arkadaşlar yarından itibaren ısınma bekleniyor. E, havalarımızda bayağı bir ısınma görebiliriz. E, ta ki ayın şöyle on ikisi on üçüne kadar. E, bu, bu arada bir soğuk geçişi olabilir fakat on dördü on beşine itibaren tekrar ısınma, e, ayın belki yirmisinde arkadaşlar e, karlı bir sistem görebiliriz.
Ama hala net değil arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. O yüzden hala biraz daha net olmasını bekleyeceğiz. E, ilk başta bir ılık havayı ön planda tutuyoruz arkadaşlar. Şu an için e, kar yağışı içinde işte ayın on yirmisine doğru bir ihtimal olabilir. Evet, soğuklar arkadaşlar Sibirya'da e, bayağı bir etkili oluyor. E, şu an için görüyorsunuz Sibirya tarafı yine soğuk havanın büyük bölümü e, buralara yığılmış görünüyor. E, soğuk hava payını arkadaşlar tabiri caizse büyük bölümü buralarda yine. E, bu, bu arkadaşlar bizim tabii biraz olumsuz etkilendiğimiz zaman e, bir tablodur. Maalesef arkadaşlar. Ama yine de umutlu olmak lazım. E, inşallah güzel görüntüler ara sıra görünüyor. Yani Asya tarafına soğuklar çok fazla kayıyor arkadaşlar. Gerçekten e, budur, biz son yıllarda çok fazla yaşamaya başladık ama tabii umutsuz konuşmak istemiyoruz. İnşallah hayırlısıyla Allah'tan güzel bir e, soğuk hava dalgası bize de evvelallah arkadaşlar Allah'ın izniyle buralar e, soğuk olsa bile ayrıyeten bize de ayrı bir soğuk. İnşallah yine ve güzel bir kar yağışı alırız. Dileğimiz arkadaşlar inşallah. Evet, Amerika'daki soğuklardan bahsediyoruz arkadaşlar. Amerika'da çok şiddetli soğuklar var. New York tarafı bile donuyor arkadaşlar. Ee, çok ciddi soğuklar bekleniyor gerçekten. Görüyorsunuz doğu kökenli, yani Amerika'nın doğusu arkadaşlar. Bu, bu tür, bu tarz soğuk havalar Avrupa'nın ılık tarafta kalmasına neden olabilir. Ee, bize tabii haliyle etkiliyor arkadaşlar. Yani Avrupa'daki soğukların zayıflamasına neden olur arkadaşlar. Buradaki e, Amerika'nın doğusuna çöken soğuklar, e, girdabın buraya doğru eğilmesi Amerika'ya tabii e, güneyli hava akışları arkadaşlar alçak basınç tepkimeleri olduğu için güneyli hava akışlarıyla e, baskı evvelallah arkadaşlar olduğu için Avrupa'nın soğukları zayıflar. E, bu da biraz bize etki yap-, yaptığı için arkadaşlar biz soğukları daha çok e, kuzey kökenli almaya başlayabiliriz. E, bu tabii biz, bize de etkisi oluyor arkadaşlar. E, çünkü bir, bir nevi de şuradan Afrika'dan e, girişi var. Yani bu Afrika'dan tabiri caizse arkadaşlar kaçaklar oluyor. E, bize doğru e, akışlar hızlanıyor. O yüzden güneyli akışlar hızlandığı için biz ılık tarafta bir nevi Avrupa'dan sonra arkadaşlar biz de güneyli olarak ılık havalardan etkileniyoruz. Evet, yani tam belli değil arkadaşlar. Ayın kaçını bekleyeceğiz? E, asıl soğuk için ayın yirmisine doğru, yani e, kuvvetli bir soğuma şu an için bu görünüyor ama dediğimiz gibi arkadaşlar e, soğuk havalarımızı etkili, etkileyen unsurlar çok fazla var. E, soğukların Asya'ya kayması ve e, Amerika'daki soğukların doğu kökenli olması. E, bakalım arkadaşlar, daha tabii Ocak ayı için belli olmaz çünkü bize doğru dönebilir.
Evet, yarın ülkemizde yağış beklenmiyor arkadaşlar. Sadece Güney Ege ve Batı Akdeniz'de yağışlar bekleniyor. E, Cumartesi yeni bir yağışlı hava dalgası ihtimali olabilir. Akdeniz'de yağışlar devam edebilir arkadaşlar. Yine İç Anadolu güneyinde, İç Ege'de. E, ayrıyeten cumartesi öğlen saatlerinde Marmara'nın batısında, gece de arkadaşlar İstanbul'da Marmara'nın orta ve doğu kesiminde için yağış ihtimali görünüyor. E, Ege'nin daha çok güney ve iç, kıyı tarafında arkadaşlar. İç Ege'de ara sıra inşallah yağışlar görülebilir. Evet, pazar akşamından itibaren arkadaşlar, yani pazar akşam saatlerinden itibaren Lodos'ta bir anda ılık havanın etkisine girebiliriz inşallah. Ee, yani pazar akşamı bile hava bayağı ılık olabilir ee, gibi görünüyor. Şu an Ege Denizi'nde görüyorsunuz Lodos var. Ee, maşallah arkadaşlar, tahminlere göre bu da bayağı bir ılık hava birikintisi demek. Yani ılık havayı tabiri caizse arkadaşlar dibine kadar hissedebiliriz. Özellikle şu an için bakın e, bu Lodos arkadaşlar özellikle pazar gününden itibaren bayağı bir inşallah ısınacağız gibi görünüyor. E, tabii çok biriktiği için arkadaşlar burada tam güneyli estiği için bayağı bir ılık hava birikintisi oluyor. Tabii bu e, körfez, hep körfezlere doğru arkadaşlar biriktiği için rüzgarlar e, bu Marmara daha çok hissediyor. Burada iç denizlerimiz çok fazla, göletler çok var. E, yirmi derece arkadaşlar Aralık'ta gerçekten e, çok e, efsane bir görüntü. yirmi dereceler var. Tabii hiç görmediğimiz bir hava değil arkadaşlar. Şaşırmayın. Çok fazla öyle oha diyelim falan olmasın ama e, yine Aralık ayında, Aralığın arkadaşlar dokuzu onu gibi yine görebileceğimiz e, nadir havalardan bir tanesi bu diyebiliriz. E, adeta ilkbahar havası yaşayacağız gibi inşallah görünüyor. Evet, aynı arkadaşlar on ikisi on üçü gibi bir soğuk geçişi olabilir. Tabi bu Avrupa'dan gelen soğuklar artık arkadaşlar zayıf. E, zayıf kategorisi, e, kategorisi zayıf soğuklar olduğu için e, bunları pek fazla büyütmenin anlamı yok. Şu an için e, ayın yirmisine doğru arkadaşlar e, yaklaşan soğuk havaya bakacağız. Çünkü bir Sibirya bağlantılı bir soğuk hava gibi görünüyor. O belki daha çok kuvvetli olabilir. Yani o zamana kadar ayın on sekiz, on dokuzu, yirmisine kadar arkadaşlar çok ciddi bir soğuk görünmüyor. E, o zamana bir değerlendireceğiz arkadaşlar. İnşallah on sekizden sonra gelen soğuk havayı bir değerlendiririz. E, o zamana kadar tahminler çok değişecektir tabii ki de. E, inşallah tahmin edip arkadaşlar net bir şey görünürse sizlere aktaracağım. Evet, yeni e, tahminimizi arkadaşlar inşallah görüşürüz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.